Kahramanmaraş merkezli iki depremin ardından Osmaniye'de yüz iki bina enkaza döndü. Deprem sonrası bölgede hemen başlayan arama ve kurtarma çalışmaları halen sürüyor.
Gel abi, bu taraf.
Depremin ardından kırk dört saat geride kalırken Osmaniye Valiliği tarafından yapılan açıklamada beş yüz iki kişinin vefat ettiği, iki bin yüz yetmiş üç kişinin de yaralandığı ifade edildi.
Işık, ışık, ışık. Serum yere değil, serum. Abi, abi serum yerde, serum yerde.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, iki bloktan toplamda altmış dört dairenin enkaza döndüğü Metin Tamer sitesinde incelemelerde bulundu. Bakan Kasapoğlu, İçişleri Bakanlığı tarafından bölgede koordinasyon sağlaması için görevlendirilen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'dan bilgi aldı.